Bir kadını ben şiirimle etkiliyorum ya. Şiire ilk kaç? yirmi bir yaşında başladım ya yazmaya. Mesela o şey geliyor ya. Neydi o heykel kulesi var ya. Bende var ya, çok kitap var evde, roman kitabı. Çok bir dünya var. Fuzuli, saygılar kardeşim, çok iyi bir şiir. Ben beğendim. Vallahi bana şiir yazılsa lan derdim. Ne güzel şiir yazıyor kadın bana. Mehmet Akif Ersoy. O, o adam efsane ya.
Değil mi?
Ayrılık deyince üzün gelir aklıma. Ayrıldım ya derim. Lan ben bundan nasıl ayrıldım?
Evet.
Kitap, edebiyat deyince buna geliyor aklıma.
Evet, çünkü ilk edebiyat...
Namaz, Abdülhamit Hak Tarhan. Çok ayıp ettim baba ya. Edebiyat severler beni de evlendirsin baba. Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Evet, Metafor Evreni'nin yeni bir bölümünde, e, sayısını hatırlamıyorum. Bir konukla karşınızdayım. Bugün sevgili dostum, komşum, <laughs> mahalleden arkadaşım e, Mustafa'yla edebiyat konuşacağız.
Aynen.
E, aslında e, bir nevi toplumumuzda edebiyatın karşılığı nedir? Şiirin karşılığı nedir? E, şiir topluma nasıl yansıyor? Ya da rastgele bir insana şiir nasıl yansıyor? Mustafa ile beraber deneyeceğiz. E, bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Mustafa, şimdi şöyle bir şey var.
Efendim.
Sana e, senin için şiir ne demek? Şiir niçin var? Şiir kime yazılır? E, bana bunları anlatır mısın? Şiir deyince aklına ne geliyor?
Şiir, şiir deyince aklıma güzel şeyler geliyor. Mesela kadınlara şiir söylerim. Şiirlerden hoşlanıyor kadınlar. Kadınlara güzel iltifatlar edildikçe kadınlar zaten güzel iltifatlardan hoşlanıyor. Bir kadını ben şiirimle etkiliyorum ya.
Yani o yanım var. Şiir yazan bir yanım var yani.
Aynen.
Peki şiir okumayı seviyor musun?
Seviyorum ya, şiiri çok seviyorum.
En çok kimi okudun mesela? Bana bir şair söyler misin?
Şair. Bir tane bir tane şair vardı, onu okumuştum da unuttum adını ya.
Ama bu insanın hafızası e, almayabiliyor bazen, normal. Şunu söyleyeceğim Mustafa sana. Şimdi bir şiir yazmak var birine, herkesin yaptığı gibi. Bir de şairlerin yazdığı şiirler var değil mi? Çok büyük şairler var, şiir yazıyorlar falan, evet.
Aynen. Aynen, büyük şairlerim var.
Ee, birinin şiiriyle hiç kimseyi etkilemeye çalıştı mı şimdiye kadar?
Tabii etkilemeye çalıştım da olmadı. Ya abi diyor, bu şiiri ben sahibini biliyorum. Sen bu adamın şair, şiirini bana niye söylüyorsun diyor.
Anladım, anladım. Şeyi merak ediyorum bir de. Ee, bir insan var, bir erkek var. Karşısındaki insanı şiirle etkilemeye çalışıyor. Bu insana na- nasıl bir gözle bakarsın? Normal mi dersin bu yani?
Ben normal derim ya. Adam derim şiirle kadını tavlamaya çalışıyor veyahut da etkilemeye çalışıyor derim.
Ha, güzel bir şey yapıyor yani.
Güzel bir şey yani bu derim şiir.
Evet, anladım. Yani şiiri kullanmıyor da aslında adamın öyle bir yanı var.
O zaman o kızı kandırıyor.
He, peki tam tersini sormuştum aslında. Sana e, birkaç tane şiirden kısım okuyacağım. Sen de bana ben durduğumda ne anladıysan, oradan ne anladıysan onları söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
E, aklından ne geçiyorsa, ne hissettiysen, orada ne varsa onu söyle. Adam ne diyor onu söyleyeceksin bana.
Tamam.
E, Fuzuli'nin e, bir şiirinden bazı kısımları okuyacağım. İlk kısımda diyor ki: Meni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Sence burada ne diyor Fuzuli?
Diyor ki canım çok yandı diyor.
Değil mi? Canının yandığını anlıyorsun yani buradan.
Aynen.
Şiirin diğer kısmında e, kamu bimarına canan, devayı derd eder ihsan, niçin kılmaz mene derman, meni bimar sanmaz mı diyor.
Yani beni mimar sanmaz mı diyor burada da.
Güzel. <laughs> E, üçüncü kısımda gül ruhsarına karşı gözümden kanlı akarsu, Habibim faslı güldür bu, akarsular bulanmaz mı diyor.
Burada da diyor ki gözümden hep diyor kanlı sular akıyor diyor.
Evet.
Artık bıktım diyor.
Evet, evet, bir bıkkınlık hali var yani.
Aynen.
Sonrasında devamında diyor ki de güldüm ben sene mail, sen ettin aklımı zail, meni tane eyleyen gafil seni görse utanmaz mı diyor.
Yani seni gören adam diyor utanmaz mı diyor.
Değil mi? Yani güzel. Son kısımda da Fuzuli diyor ki Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı diyor.
Yani ben diyor sevdaya tutuldum ama diyor bu sevdadan bu adam hiç mi usanmıyor ya diyor.
Değil mi? Kendi için söylüyor.
Adam hep sevdalanmış diyor.
Yani sence bunu söyleyen adam nasıl bir adamdır?
Bence iyi bir adamdır. Güzel yazmış.
Değil mi? Değil mi? Yani buradan Fuzuli'ye de ne söylemek istersin?
Fuzuli saygılar kardeşim çok iyi bir şiir. Ben beğendim.
Güzel. Şey soracağım sana. Benim şiir yazdığımı biliyor muydun?
Yo bilmiyordum.
Değil mi? Hiç bilmiyordum.
Bilmiyorum ben nereden bileyim.
Dışarıdan nasıl görünüyor peki? Yani şiir yazan bir insan. Beni nasıl tanıyorsun?
Ben seni iyi tanıyorum ama şiir yazdığını bilmiyordum.
Yani e, normal sosyal hayatta biri sorsa mesela, e, Göksun sordu. Bu adam nasıl bir adam diye soruyor.
Vallahi ben derim Ramazan iyi bir adam. Evlenecek adam, hoş adam. Kendi halinde.
Evet.
Ben öyle tanıtırdım.
Güzel, teşekkür ederim. Bu arada ben de senin için söylerdim yani. Yani derdim ki Mustafa aklı başında delikanlı, güzel bir adam yani. Ha e, tabii bana gelene kadar seni başka yerlerden de görüyor olacak zaten.
Aynen.
E, seni soran biri. Birkaç tane kelime soracağım Mustafa. Sen de neyi çağrıştırıyor bu kelimeler? E, mesela aşk deyince aklına ne geliyor?
Aşk deyince benim aklıma tutku, nefret, dram her şey geliyor.
Değil mi? Aşkın içinde her şey var diyorsun yani.
Her şey içi var.
Güzel, güzel. Ayrılık deyince ne geliyor aklına?
Ayrılık deyince üzün gelir aklıma. Ayrıldım ya derim. Lan ben bundan nasıl ayrıldım?
Anladım, anladım.
Üzülürdüm.
Anladım Mustafa. Mustafa senden şöyle bir şey isteyeceğim.
Hı hı.
Ee, sana üç tane kelime söyleyeceğim. Bu kelimeleri şiirin içinde kullanacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Bir tanesi hüzün.
Hüzün.
Bir tanesi robdöşambır.
Robda Şambır.
Ee, bir tanesi de Frambuaz olsun.
Tamam.
Ee,
Yani başından aşağı mı mesela hüznü mesela H ile bir tane şiir, Ü ile öyle mi?
yo yo akrostiş değil. Şey yani. Hüzün geçecek içinde. Rob de Chamber geçecek. E, frambuaz geçecek şiirin işte.
Tamam.
Bir tane şiir yazacaksın bize.
Hüzünlü bir kış akşamında rapta şambırımı giymiştim. Frambuazlı pastayı tam yerken birden melekler sardı etrafımı. Bir dakika Mustafa, o frambuazlı pastayı yiyip rapta şambırı giyemezsin. Hüzünleneceksin dedi ama hüzünlenmedim. Bir tane kadın gelince hepsini unuttu Mustafa.
Harikasın Mustafa. Ciddi çok iyi oldu. Üçünü bir bağladın da yani çok.
<laughs> Ya ben hiç beğenmedim ama.
Oğlum sen demek ki biraz biraz seninle bir şeyler yapsak sen bayağı şiir yazacaksın. İki aya Cemal Süreya olursun yani.
Vallahi inşallah şiir yazan bir adam olurum ya.
Bir de Mustafa bunun etkileyici yanları var. Ciddi manada işe yarıyor. Şimdi e, ha,
Ya şiiri de ben kendi kafamdan sallıyorum ya. Hiç kendim yazmıyorum.
evet ya zaten aslında bak Mustafa bir birikmişliğin sonunda geliyor. Şimdi sen mesela Rob de Chamber'ın anlamını bilmesen, hüzünün anlamını bilmesen, e, sende bir anlamı olmasa bunları direkt kuramazsın.
Aynen. Niye yani?
Bir hikaye oluşturdun, bir şiir oluşturdun burada. Ben tebrik ederim yani ve oğlum yapıyorsun.
Hı.
Ha, kadınlara bunları yapman lazım.
Ya yok be, yapamıyorsun.
Ha kadınlara yapmasan da kendin için bunları yapman lazım yani.
Hı. Aynen. Ama rapta şambur olmadı bence.
Bence Röpte Şambır güzel oldu.
<laughs>
Ha şimdi Cemal Süreya desen ya Röpte Şambır'ı kullan desen şiirde bence zorlanırdı. Bu kadar bu kadar kolay söyleyemezdi yani.
Aynen. <laughs>
Mesele bu zorlukla aslında şiir üretebilmek.
Aynen.
Bence iyi de yaptın yani. Sana şunu soracağım. İstanbul'da şiir deyince aklına gelen ilçeyi söyler misin bana?
İstanbul'da şiir denince aklıma gelen ilçe. Vallahi hiç bilmiyorum ya.
İstanbul'da böyle hangi ilçe daha çok böyle şiirsel geliyor sana?
Mesela o şey geliyor ya. Neydi o? Heykel Kulesi var ya. Eyfel Kulesi.
Galata'nın oldu.
Ha, Galata Kulesi.
Oğlum Eyfel Paris'te. Ee, Gal Gal ha, Galata'nın oldu ya.
Galata Kulesi.
Beyoğlu tarafları.
Aynen orası.
Tam Beyoğlu, tam şiirlik yer diyorsun yani.
Aynen.
Güzel. Ee, başka sence şiir yazan biri, şiir yazsan önünde ne olur? Ne içersin, ne yersin?
Şiir yazsam önümde kahve olur.
Evet.
Ya da bir çay.
Evet. Güzel.
Ya da bir portakal suyu da olabilir.
Kahve, çay. Bak portakal suyu da şiir. Ee, güzel.
Hiç roman okudun mu? Ya da okuduysan hangisini okudun?
Ya roman kitapları çok okudum. Evde var da şimdi adlarını bilmiyorum. Çok kitap var evde.
Evet. Evet. Doğru, insan bazen unutabiliyor.
Bende var ya, çok kitap var evde, roman kitabı. Çok. Bir dünya var. Ama adlarını tutamıyorum aklımda. Çok kişi var.
Şiire ilk ne zaman ilgi duymaya başladın? Yani yazıyorsun çünkü bayağı belli ki.
Şiire ilk kaç? yirmi bir yaşında başladım ya yazmaya.
yirmi bir yaşında.
Ha, benim arkadaşlarım Mustafa dedi lan dedi şiir yazsana Mehmet dedi. Lan dedim ne şiir oğlum? Beni de bu şiire Mehmet alıştırdı bu arada. Ben normal şiir yazmayı bilmiyordum vallahi.
Mehmet'in bir şiir yanı var mı?
Tabii Mehmet çok güzel şiirler yazıyor. Var ya, kızlara bir şiirler yazıyor ama akrası değil.
Bak öyle.
Kendisi çok güzel yazıyor.
Ha. Ha o şey Mehmet dediğin programda bu masaya yumruğunu vurup bağıran bir adam vardı.
Yok o değil.
Ha.
Bu benim Beylikdüzü'nde oturan bir arkadaşım.
Ha, Beylikdüzü'nün Mehmet.
O çok güzel o- yazıyor ya. Mehmet efsane yazıyor. Biraz şişko böyle kalıplı bir çocuk.
Evet.
Askere gitti geldi, hala da yazıyor adam. Ben ondan öğrendim.
Güzel bak işte.
Ben şiir yazmayı bilmiyordum. Bana öğretti.
Abi yok, sen kendin yapıyorsun belli zaten bu da.
Yok ma Mehmet dedi vallahi şiir yaz.
Evet. Şiir için Beyoğlu. Sana şimdi günümüzden güncel dille yazılmış bir şiir okuyacağım. Bir kısmını okuyacağım şiirin. Sen de burada adam tam olarak ne anlatıyor, ne hissediyor, bu adam nasıl bir insandır sence? Bunu bize uzun uzun anlatırsın böyle üzerine düşün yani. Diyor ki elbet bir hinlik vardır seni sevişimde. Ey kanıma çakıllar karıştıran isyan. Saçlarıma bin küsur yalnızlığı takıp girdiğim şehre insan darlığından tuhaf tohumlar bıraksam diyor. Günü geçmiş bir gazete, bir daha gelmem diye bir not belki. Esnaflar da ya da şeytanlar da yürür benle herhal ıslık çaldığım için. Bir şahan tüylerini döker ardım sıra. Artık bırakılmaktan yapılma bir adam sayılırım. Böğrümde kambur çocuklardan bir payanda diyor. Bunu diyen adam nasıl bir adamdır? Bunu diyen adam ne hissetmiştir?
Bunu diyen adam iyi bir adamdır. Bence güzel yazmış. Şiir efsane. Yani orada tüy müy demiş. Herhalde tavukların tüyünden bahsetmiş.
Evet.
Ama bence bu adam herhalde bıkmış ya. Aşktan bıkmış herhalde. Adam isyan eder gibi yazmış bunu. Bence bu adam isyan ediyor ya.
Değil mi?
Adam bıkmış artık.
Evet, bu bir vazgeçmiş her şeyden yani tam.
Aynen her şeyi bırakmış demiş lan bana ne aşktan başta ben demiş şiir yazayım.
Aynı tam bu adam aynı adam şey diyor. E, tarantula yazdılar diye göğsümdeki yaftaya adım tarantulaymış demeyeceğim. Tam düşerken tutunduğum tuğlayı kendime Rab bellemeyeceğim diyor. Bu adam diyor. Ne düşünüyor sence bu adam?
Bu adam bence tuğlaya takmış kafayı.
Değil mi? Adamda var bir şeyler var.
Aynen. Bir şeyler var bu adam. Ama adam iyi ya. İyi yazmış.
Bence de bence de bu adam iyidir değil mi bu adam?
Bu, bu adam iyi ya. Evlenir bu adam.
Nasıl tavsiyeler vermek ister İsmet Özel'e?
Evet, İsmet Özel'e ne demek istersin buradan?
İsmet Özel'e bilmiyorum evli mi bekar mı onu da bilmiyorum da.
Evli, yaşlı bir adam, çocukları var.
Ha, bence baba sen güzel şiirler yazıyorsun. Böyle yazmaya devam et. Bana da biraz şiir konusunda bilgi ver de ben de bir şiir yazayım da evleneyim ya. Çok güzel şiirlerim var. Etkilersin sen.
Ben yenir yutulur şeyler söylemiyorum. Kimseye bir şey yutturmaya çalışmıyorum.
Evet, Mustafa da İsmet Özel'i buradan sevenlerden biri.
Aynen. İsmet Özel seviyorum senin şiirlerini. Efsane.
Evet, evet İsmet Özel bizim için de önemli bir e, şahıs.
Teşekkür ederim.
Ve büyük bir şair İsmet Özel gerçekten. E, yaşlı da bir adam.
Aynen.
E,
Peki İsmet Özel'in doğum gününü kutlayacak olsaydın ona nasıl bir video çekerdin?
İsmet Özel'e şöyle çekerdim. İsmet Özel doğum günü kutlu olsun. Baba nice senelere şiirlerin tam benlik derdim.
o, evet, evet. Güzel.
Başka, e, sence bir kadının şair olması ya da bir kadının şiir yazması nasıl bir şey?
Güzel bir şey kadınlar.
Sana hiç şiir yazıldı mı?
Yok, hiç yazılmadı.
Sana şiir yazılsa ne hissederdin?
Vallahi bana şiir yazılsa lan derdim. Ne güzel şiir yazıyor kadın bana ya.
Güzel olmasa peki şiir?
Yine beğenirim. Lan derim ne güzel yazıyor abi bana ya.
<laughs> Evet, mesele niyet yani diyorsun. Şiir yazmaktaki niyet.
Aynen, niyet keşke yazsalar.
Evet. Evet, güzel. Güzel Mustafa. Yunus Emre. Yunus Emre hakkında ne düşünüyorsun?
Yunus Emre kim? Tanımıyorum ki.
O kim şekerim?
Yunus Emre şair. Ulan ne çok bilindik sordum.
Ha, şair mi?
Dur bak. Ee, daha çok bilindik. Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy. Oo, o adam efsane ya.
Değil mi? Hiç.
İstiklal Marşı'nı filan yazmıştı.
Bak biliyor. Mustafa'nın e, bildiği nadir şiirlerden bu arada. E, İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı aynen.
E, ve güzel bir şiir bak.
Aynen.
Bunu bilmen bence çok kıymetli.
İstiklal Marşı.
E, şiir bilmiyorum demezsin.
Yok.
Yani İstiklal Marşı biliyorum.
Biliyorum.
Mehmet Akif Ersoy yazdı İstiklal Marşı ve çok kıymetli bir şiir.
Aynen. Aynen.
Nasıl başlıyor?
Aynen. Korkma sönmez bu şafaklarda diye başlıyor.
Ha, güzel. Bu şiir bilgisi yani.
Yüzen Alsancak.
Ve e, insanlarımızın, bizim insanımızın hepsinde aslında bir şiir bilgisi var.
Aynen.
En azından bir şiir biliyorlar. E, ha, bu İstiklal Marşı olur. E, Mevlana'nın Etme şiiri olur. Başka şiirler olur. En azından bir şiir e, bildiğimizi gösteriyoruz ve ki bizim insanımızda çok gariptir. E, şiir yazma yetisi teknik olarak eksik olsa da şiir yazma yetisi var. Mustafa'ya mesela random bir şey söylüyoruz, rastgele bir şey söylüyoruz. Mustafa direkt burada onu şiire çevirebiliyor.
Aynen.
E, o yüzden e, eksiğimiz sadece teknikte diyebiliriz aslında. Yani duygusal yönden hepimiz şiir yazmaya <laughs> müsait insanlarız.
Aynen.
E, hepimizin ihtiyacı olduğu da bir yer e, şiir. O yüzden ihtiyaç dahilinde ki sen, senin bayağı, çünkü birilerini etkilemek, aslında evlenmek istemek bir yer.
Aynen.
E, şiir bağlamına sokuyor. Sana birini soracağım şimdi.
Aynen.
Tam ee, sen bu adamı nasıl değerlendireceksin bakalım. Bir adam var Mustafa.
Hı.
Adam ee, karısı ölüyor. Karısının cenazesinde inanılmaz dertli acı bir şiir yazıyor. Bakber diye. Ya çok üzgün bir şiir yazıyor. Adam çok üzülüyor karısının ölmesine. Ee, ve orada gördüğü bir kadına, cenazede gördüğü bir kadına aşık olup onunla evleniyor. Ha, düşünebiliyor musun? Adam e, karısının ölümüne çok üzülüyor. Çok.
Orada gördüğü kadına aşık oluyor.
Ha, sen ne düşünüyorsun bu adam hakkında?
Vallahi ben şahsen benim karım ölse ben cenazede gördüğüm bir karıya aşık olup evlenmem abi ya.
Yani sence sadık bir adam mı bu?
Bence sadık değil abi. Ben olsam evlenmezdim.
Ona ne demek istersin? Abdülhak Hamit Tarhan'dı, değil mi?
Abdülhamit Hak Tarhan. Çok ayıp ettim baba ya. Daha karın yeni ölmüş ya. Cenazede gördüğün karıya nasıl aşık olayım? Ben şahsen olmam. Ben cenazede tanımadığım kadına niye aşık olayım abi ya?
Bence de yani.
Daha karım yeni vefat etmiş.
Çok ve o değil mi? O acıdayken nasıl yaptın bunu? Evet.
Yani bir de onun acısı geçmez ya.
Tabii canım. Yani eşini kaybetmişsin.
Yani yıllarca Can dostu olduğun karını kaybediyorsun. Cenazede gördüğün ilk kadına aşık oluyorsun.
Evet.
Tabii bu normal bir şey olabilir yani ama ben olsam ben olmazdım abi.
Bence olmaz da Mustafa ya. Hani düşünüyorum yani.
Ya abi şimdi kadın da karısını kaybetmiş. Şimdi o adama da hak vermek lazım. Ya demiştir tamam Allah rahmet eylesin. Ben de hayatıma devam etmek istiyorum demiştir adam ya.
Ama belki ya bir bekleseydi kırkı çıksaydı, bir şey olsaydı.
Yani beklese iyi oldu ama kendi bilir.
Ya belki de belki de hani gözü görmüştür e, orada.
Saygı duyarız.
Hani gözü görebiliyorsa kadını.
Ha demiştir lan cenazeye güzel bir manita geldi hatun. Demiş ben bunu alayım götüreyim.
Evet, hazır hazır boşa çıktık.
<laughs>
Ee, evet, burada Abdülhak aslında her insanın kendi karakteridir.
Aynen.
Ee, hani ölüye saygı ya da bir beklenti içerisinde olmak şair için.
Tabii. Ben olsam kırkını beklerdim. Öyle o cenazeli karıyla tanışırdım. Derdim bir kırkını bekle. Sen numaranı ver sonra tanışırız derdim ben.
Evet yani evet.
Ben öyle yapardım.
Evet. Ee, bir tane şair var yine. Ee, aynı zamanda bu şairin öğretmeni de şair. Ve e, bir gün hasta oluyor. E, evine geliyor. Bu Nazım Hikmet şairin adı. Evine geliyor ve evde sandalyeye asılı şekilde öğretmenin ceketini görüyor. Yahya Kemal'in ceketini görüyor. Ee, yani öğretmenin annesiyle basıyor. Sen e, bu öğrencisinin annesine e, göz koyan şaire ne söylemek istersin yani?
Vallahi ben derdim terbiyesizlik bu ya.
Değil mi?
Terbiyesizlik yapma derdim.
Yani Yahya Kemal e, oğlu dersteyken Celile Hanım diye hatırlıyorum. Nazım Hikmet'in annesi. E, onunla bir e, görüşme gerçekleştiriyor ve Nazım da bu çocuk şair. Aslında o zamanlar çocuk. Çok büyük bir şair Nazım Hikmet. E, gidiyor adamın ceketin cebine bir not bırakıyor. Bu eve öğretmenim olarak girdin, babam olarak çıkamayacaksın diyor. O nasıl sence, delikanlı bir şair mi bu?
Bence değil.
Niye?
Yani diyor ki öğretmenim olarak çıktın, girdin diyor.
Ha?
Ama babam olarak çıkamayacaksın diyor.
Evet.
Yani babası olarak zaten çıkamaz.
Yani annesiyle bir muhataplık içerisinde ya adam.
Bence kötü bir şey.
Bence de kötü bir şey. Zaten onlarla.
Yapmaması lazım ya abi. Sen oraya şiir yapmaya geliyorsun. Adamın karısına göz koyuyorsun. Kötü bir şey.
Evet, evet, evet. Sana ee, bu bildiğin de bir konu bence. Aşk-ı Memnu izledin mi?
İzledim.
Aşk-ı Memnu'da ee, bir karakter ee, amcasının eşine, sevgilisine, eşine dadanıyor yani, gönül koyuyor. Ee, bazı hallere giriyor onunla. Ee, bu konuda ne düşünüyorsun yani? Bir insan yengesine bunu yapar mı?
Yapmaz. Vallahi şahsen ben yapmam abi yengeme bunu.
Değil mi? Yani ama peki
İnsan amcasının karısına göz koyar mı ya?
bir de ama amcası çok genç bir kadınla evliyse?
Aa, amcası çok genç bir kadınla evliyse koyar. Ona he- ben de koyarım yani. Derim lan bu ne lan derim, bu kadın çıtır mıtır. Amca derim sen bunu bırak da biz yapalım derim.
Yani, yani, yani Behlül'e hak veriyorsun yani orada.
Ben derim yani. Aa, tabii canım, Behlül hak verir. Behlül'ün yerinde ben olsam ben de dadanırım o kadını.
Yani evet. Yani burada evet.
Yani kadın genç, adam yaşlı. Sen ne yapacaksın baba genç kadını ya? Sen yaşlanmışsın zaten.
Evet, evet. Yani bakınca bakınca evet bir yerden o vicdan muhasebesinde genç olana hak veriyor insanlar.
Sen git yaşlı bir kadın al.
Değil mi Mustafa?
Yani.
Bir tane şiiri yazdın ya da şair herhangi biri bir şiir yazdı. O şiiri birden fazla kadına sana yazdım diye göstermek ahlaklı bir davranış mıdır?
Yok, ahlaksızdır.
Yani birine geldim gösterdim bunu sana yazdım dedim. İşte burada gülüm diyorum. Aslında o gül sensin diyorum. Ama aynı şiiri götürdüm başkasına da gösterdim ben sana şiir yazdım diye.
Aa, o zaman o kadın gelecek diyecek kardeşim ya inanma ya bu sahtekar diyecek. Aynı şiiri bana da yazmıştı diyecek.
Ya haberi olmazsa?
Ya belki de o kız da oradaysa ya.
Mesela sen çok güzel bir şiir yazdın. on numara bir şiir. Herkesi düşürebileceğin bir şiir yani. Ee, birine gösterdin. Onunla sonra aran açıldı filan. Ha, bunu sana yazdım filan dedin. Ee, sonra gittin başkasına gösterir misin onu? Şiir işi yapıyor ama.
Gösteririm. O adam da gider lan der ben bu şiiri başkasına yazdım derim ben yazdım diye.
Evet.
Diyebilir yani.
Evet bunu yapabilirsin yani değil mi? Peki hiç daha önce e, bir şiiri ben yazdım deyip gösterdin mi birine?
Gösterdim.
Başkasının olan bir şiiri.
Ama başkasının olan bir şiirini gösterdim.
Hangi şiirdi hatırlıyor musun?
Ne unuttum ama ya şiiri.
Yani İnşallah İstiklal Marşı'nı göstermesin.
Yok o değil ya.
<laughs> Evet.
Peki Mustafa, e, şiir yazıyorsun, hani okuyorsun da.
Hı hı.
E, senin için şiir sadece bir kadına mı yazılır yoksa e, herhangi bir şeyde şiir yazılır mı? Yani daha önce bir duruma bir şiir yazdın mı?
Yok duruma bir şiir yazmıyorum. Ben hep kadınlara yazıyorum ya.
Şiir denilince aklına sadece aşk ve kadınlar mı geliyor?
Aynen. Aşk ve kadınlar geliyor.
Peki hocam, e, şiiri biraz Mustafa'ya tanımlamak ister misin?
Ya şöyle e, aslında insanın bütün hissini anlatması için şiir yazılır.
Aynen.
Yani üzülüyorsundur, üzgünlüğünü yazarsın. Mahallede bir şeyler olmuştur, mahalle yanmıştır, onu yazarsın. Biri ölmüştür, üzüntüsüne yazarsın. Bunlar oluyor ama tabii her insanın e, şiir için algıladığı alan başka. Şimdi Mustafa diyor ki ben şiiri e, kadınlar için kullanırım.
Aynen.
E, kadınları etkilemek için kullanırım. Bu da bir e, şiirin çalıştığı bir yöntem zaten.
Aynen.
Sana edebiyat dedim mesela. E, edebiyat deyince aklına gelen neydi senin ilk?
Edebiyat denince aklıma gelen ilk iş kültür,
Evet. Bir ara bana hani böyle ilahiyle e, karışık bir şey söyledin.
ilahi, Kur'an, kitap.
Evet. Evet.
Edebiyat deyince bunlar geliyor aklıma.
Evet. Çünkü ilk edebiyat, evet sana ilk edebiyat programı yapıyoruz dediğimizde ben ilahi söylerim demiştim bana.
Namaz. Aynen.
O zaman senle ben başlayacağım, sen devam edeceksin. Bir agnostik olmasa bir şiir yazacağız seninle.
Tamam.
Bir dize ben söyleyeceğim, bir dize sen söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Tamam, başlıyorum. Çıktığım merdivenden inmedim geri.
Çıktığım gönlünden sadece seni severken gördü bu gözler gönlünü.
Pencereden baktım, aylara baktım, günleri saydım, gelmedin geri.
Ben yılları saydım gülüm senin için. Sonbahar bir kış akşamı günü geldin kalbime. Soğuk gül yapraklarınla döküldün gönlüme.
Yakama bir karanfil takmıştım, tanımadın. Gözümde gözlük vardı, anlamadın. Saçlarımı boyadım, piercing taktım, dövme bile yaptım. Fark etmedin beni.
Ben senin için her şey yaptım. Sen beni fark etmedin ama ben senin o yeşil gözlerinin kalbime gömmüştüm. Her defasında ben senin o gözlerini nerede olsa tanırım gülüm.
Tebrik ederim Mustafa.
Bravo, bravo, bravo.
Bu arada şey de var, o atışma, lep değmez falan bayağı yapıyorsun ha Mustafa.
Var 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 var.
Ha bak kaç kaç evet kaç senelik edebiyatçıyım yani, hiç böyle tıkandığın falan olmuyor.
Yok ya. <laughs> Vallahi yapamıyorum. <laughs>
Konuşuyorsun yani.
Ya konuşuyorum da bence hiç güzel konuşmuyorum.
Güzel olabilir, olabilir Mustafa. Peki en son şunu e, söyleyeceğim sana. Buradan edebiyat severlere, şiir severlere ne söylemek istersin?
Vallahi abi şiir yazın. Şiir iyidir. Edebiyat da iyidir. Bence devam edin. Edebiyat severler beni de evlendirsin baba. Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Sen sence edebiyattan e, yani evlenmeye geçen yol edebiyattan geçiyor olabilir mi Mustafa?
Edebiyat hocası olsunlar. Bence edebiyattan geçiyor ya evliliğe giden yol.
Evet, o zaman bundan sonra daha çok edebiyat e, düşünebilirsin yani.
Aynen. Edebiyat düşüneceğim bundan sonra ya.
Yani bir edebi görünmeler, bir şiir üretmeler falan.
Aynen.
Bence yaz kay.
Şimdiki kızlar belki ona düşer.
Evet, evet. Ya her yerde yazabilirsin bu arada, Instagram'da fotoğrafların altına. Ee, ki mesaj da atıyorsun değil mi?
Aynen.
E, bir baş harflerinden bir şiir tabii kendi düzeyinde.
Aynen.
E, yazıp atabilirsin. Bunlar hoş görünen şeyler.
Yani ben yazıyorum zaten ya.
E, değil mi? Yani şiir hayatında bir şekilde olsun. Buradan da hani öyle bir e, gerçekliğe sebep olalım. Mustafa'nın bir şiir yanı da var.
Aynen.
E, ha, her halkımızdan herkesin bir nevi biraz olduğu gibi.
Son Selçuklu'nun dediği gibi.
Evet. E, halkımızın tamamında şiir e, bir şekilde var.
Aynen.
Mustafa'da da var. E, bu yani evet ya bu sen dene.
Bende de var ama gelmiyorlar. <laughs> Var ama şiir.
Olur, olmaz. E, o belki de şiirden alamıyorlar Mustafa.
Ya kızlara o kadar şiir yazdım abi, hiç mi biri gelmez ya? O kadar yazıyoruz baba, yok WhatsApp'ta.
Daha kaliteli, daha güçlü şiirler yazmak gerekiyor olabilir yani.
Yok ya, kız diyor sen diyor Mustafa bunu diyor geçen gün başka karıya da yazdın oğlum, bırak diyor şimdi bunu. Daha dün bir tane karıya yazdın, o karıya yazdığın şiiri bana yazıyorsun geliyorsun diyor.
O zaman onun adını da eklemen gerekiyor ki onun özelliklerini.
E ekliyorum, yok diyor. "Aa, olmaz diyor bu diyor. Ben istemiyorum diyor.
Anladım, anladım Mustafa.
<laughs> Sen her karıya aynı şiiri yazıyorsun.
Peki, e, evet Mustafa'yla edebiyat konuştuk. E, çok yapmadığımız bir şeydi şimdiye kadar. E, denedik bir şeyler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bravo, bravo, çok iyi.